Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz ama benim oynadığım server nerede bilmiyorum. Çöktü galiba server. Ben o yüzden yeni bir server açmak zorunda kaldım. Ben birkaç tane bir şeyler yaptım işte. Bir ev yaptım mesela. Öyle düşünün. Ama ev daha yapmadım. Şu ana kadar. Gireceğim oldu mu? Ha, tamam. Arkadaşlar ben burasını bitirdim. Yani bitirdim işte. Şimdi bana ne lazım, ne lazım, ne lazım? Buraya gelelim. 18 tane stack lazımdı bana. Şöyle bir şey yapacağım. Tamam. Alt katı bir tane bir şey olacak. Bir de spawner. Spawner, spawner, spawner. Ay. Zafer zamanı nakırlar hazırlandı. Şimdi zafer zamanı nakırlar hazırlandı. Neyse arkadaşlar kaldığımız yerden devam edin. <clears throat> Şimdi neyse şöyle bir şey yapacağım ben. Bir tek tane. Evet arkadaşlar şöyle yapalım. Arkadaşlar ben böyle evleri daha çok seviyorum bak. Şöyle yapalım bir de. Neyse yapalım burasını.
Evet. Ay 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 arkadaşlar. Ay ay. Şöyle bir yapalım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar şöyle yapalım. Ay ay ay. O yanımızda bir maden var. Şöyle alalım, şöyle çekelim, çek çek çek. Şöyle koy. Ay. Şimdi kırılacak. Arkadaşlar hadi kırılma gözünü seveyim. Ha, arkadaşlar Torst'un yağmur yağacak zamanı buldu yani. Ey Allah'ım ya. Ben yağmurlu havayı hiç sevmem. Ay ay. Şöyle yapalım. Tüh, bitti. Ben şuradakilerini alalım. 24 tane yeter bence. Elbette yeter. Etmesinde bir şey mi olur? Şimdi benim yaprak bulmam lazım. Ama başta kana. Bir saniye arkadaşlar. Oh tamamdır. Şunları kırabilirim karakın. Kıralım arkadaşlar bunları. Nasıl olsa kaykun lazım olmayacak bunlar bize. Ben evimi yapmaya başladım. Şöyle bir toplayalım bakalım.
Topla abi, topla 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 arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu çok seviyorum ya. La la. Şimdi benim makas yapmam lazım. Makas yapalım yani bir makas. Hatta sandığımız boşaltalım şunları. Bazen boşaltalım. Ay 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 ay. Şunları koysan da koy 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 koy. Koyalım arkadaşlar bunları da. Koy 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 koy. Şimdi ben bana gerekli eşyaları alırım bundan. Bu bana lazım. Bu da bana lazım. Bu da bana lazım. Arkadaşlar yeni bir oyun hatası ya. Arkadaşlar bir saniye çıkın. Durun bir saniye. Arkadaşlar böyle hatalar oluyor arada. Hemen girelim. Ha, tamam uzlaşmış arkadaşlar. Böyle hatalar oldu. Oyundan çıkıp da girip de. Arkadaşlar böyle hatalar olursa oyundan çıkın sonra yine girin, düzelecektir o. Allah'a şükür şu an bir abone oldum. Bir abone var kalktım. Evet arkadaşlar bunları da toplayalım. Topla topla topla.
Toplayalım. Bayağı bir çıktı ya. Arkadaşlar bayağı bir çıktı. Bundan daha çok çıkacak ama arkadaşlar biliyorum. Toplayalım şunları. Topla. Toplayalım, topla, topla, topla. Toplayalım arkadaşlar bunları. 3 stack olsun yeter zaten. 3 stack. Topla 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 arkadaşlarım benim. Arkadaşlar maalesef video çekemeyeceğim. Gülşen'le. Çekebilirim de açta fazla oynayamayız. O yüzden çok üzülür. Ne yapalım? Kader böyleymiş arkadaşlar. Na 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 na. Topla. Topla, topla. Tamamdır. Ben şimdi nasıl giyeceğim? Arkadaşlar şuradan bir hemen daha geçelim. Tamam arkadaşlar. Şimdi çevir abi. Şöyle bir çevirelim. Arkadaşlar bak daha bölüm 1 bak ne kadar çok şey başardık. Buradaki duvar kalın olacak. Bakın arkadaşlar bak ta birinci bölüm bak ne kadar çok şey başardık. Koyalım arkadaşlar bunları.
Koy bakalım, koyalım arkadaşlar. Ay. Neyse. Koyalım. Na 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 na. Tıt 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 tıt. Arkadaşlar bu bölümler benden bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayınız.